Merhaba. Uzun bir aradan sonra yine e, güzel bir çalışmayla sizlerle beraberim. Zor bir dönem geçiriyorum. Hala geçirmeye de devam ediyorum. E, bunun yanı sıra tabii ki de çalışmalarıma da devam etmek istiyorum. E, zor dönemimi atlatana kadar ya da e, ne olacağını bilmediğim için şu anda videolarıma aynı şekilde devam etmeye çalışacağım sizlerle. Bugün charm yapacağız. Telefon charm'ı. yüz yüz elli T L'ye, iki yüz T L'ye falan satılıyor zannedersem bunlar. Tam ücretini bilmiyorum. yüz küsür falan olması gerekiyor. beş dakikada charm yapıyoruz bugün. Benim yaptığım modeller daha tabii ki de bir sürü var. Tamamıyla hayal gücünüze kalmış renklerini oluşturma. Sadece bunları model olarak size gösteriyorum. Ee, beş dakikada olan telefonunuzu süsleyebileceğiniz güzel charmlar yapacağız. <clears throat> Tabii bunların ben daha farklı modellerini de sizlerle paylaşacağım. Daha uzun, daha kısa da yapabilirsiniz. Ee, size kalmış bir şey. Evet, modellerimi şöyle göstereyim. Benim yaptıklarımı. Dediğim gibi daha birçok modelim var. Onları da e, Instagram minika alt tire hobi hesabımdan, TikTok'tan minika alt tire hobi hesabımdan inceleyebilirsiniz. Yavaş yavaş onları da oraya yüklemeye başlayacağım. Renk uyumu tamamıyla dediğim gibi size kalmış. Daha düz, daha sade charmlar da yapabilirsiniz. Ben böyle renkli olanları tercih ettim. Düz sade olanları da tabii ki de mevcut. Şöyle hemen fikir açısından yaptıklarımı göstereceğim ve hemen charmımızın yapılışını sizlere anlatacağım. Evet. Fikir amaçlı bunları sizlere gösterdikten sonra charmımızın yapılışını hemen anlatmaya başlayacağım. Şöyle daha küçük boncuklar da kullanabilirsiniz. Ee, ben mavi ve beyazı tercih ettim. Bugün makrome ipi olabilir. Evinizde ım, patik ipleri olabilir. Onlarla da charmlar yapabilirsiniz. Makrome ipliğiyle yapacağım ben.
E, evde kalan boncuklarınız da olabilir. Ne bileyim bir hırkanızdan, bir kazağınızdan değerlendirmek için e, atmak üzere olduğunuz bir hırkanızın, bir kazağınızın boncuklarını da değerlendirebilirsiniz. Ben göz kararı keseceğim ipimi fakat e, sizler seksen santim daha uzun isterseniz e, bir metrede kesebilirsiniz. Ben seksen santim kullanıyorum. Daha kısa isteyebilirsiniz. Göz kararınca siz ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi göz kararı ayarlayacağım için e, ölçmeyeceğim. Dediğim gibi seksen santim kestik varsayalım ipimizi. İkiye katlıyoruz makrome ipimizi ve kesiyoruz. Ben biraz daha orta karar yaptığım için kendi göz kararınca ipimi kestim. Dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Sizler seksen santim ya da daha uzun olmasını istiyor iseniz bir metrede kesebilirsiniz. Şimdi boncuklarıma gelince bunları nereden aldığıma gelince bunlar boncukçularda mevcut. Şöyle hemen böyle set halinde satılıyor. Hatta şeylerde de var. Bu eskiden bir milyoncu olan şimdi Japon pazarında da görmüştüm ben. Onlarda da böyle set ve kit halinde satılıyorlar. Hemen şöyle boncuklarımı da gösterdikten sonra size bakın hepsinden çeşit çeşit şekil şekil var. Şimdi ben ayıcık vesaire şimdi bunları böyle koydum buraya ama tamamıyla o anki e, hangi şekli koyacağımı karar vereceğim yaparken. Tamamıyla doğaçlama yapacağım yani. Şimdi ipimizin iki ucunu şu şekilde birleştiriyoruz. Şöyle. Daha sonra ipimiz şu an iki kat. Şuradan küçük bir pay bırakıyorum. Sizler daha e, payının büyük olmasını istiyorsanız e, daha da uzatabilirsiniz. Şöyle normal düğüm atacağız. Şu şekilde normal bir düğümümü attım. Şu şekilde. Evet. Bakın. Şöyle bir oval oldu. Ovallik oldu. Şimdi genelde ben büyük boncuk koyuyorum. Yani büyük aparat koyuyorum şu üst kısmına. Sizler daha küçük e, şeyler, objelerde kullanabilirsiniz. E, üst kısmı için. Hemen ipimin iki ucunu alıyorum.
Şu şekilde ikisini beraber geçiriyorum. Tam düğüm olacak yere kadar. Şimdi şu şekilde sıktırarak, çünkü diğer boncuğumun orada sıkı bir şekilde durmasını istiyorum. Şu uca taktığım boncuğumu. Evet, şöyle sabitledim. Bakın, burada bir düğüm atmış oldum. Şimdi şöyle biraz daha sıkılaştırmak amacıyla şöyle iki taraftan da çekeceğim ki sıkı olsun. Şimdi ipimi de şöyle şu objelerimi şöyle biraz daha şöyle açalım. Şu boncuklarımı da gördünüz zaten. Benimkiler biraz daha iri, sizler daha küçük boncuklar, inciler de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi farklı modeller de istiyor iseniz onları da bana yorumda yazarsanız onları da çekeriz. Şimdi ipimi ikiye ayırdım. Bir kısım solda, bir kısım sağda olacak. Şimdi boncuklarımı maviyle başlayalım. Ya da maviyle mavi takmışız, beyaz takalım. İstediğiniz sayıda olabilir. Dediğim gibi tamamıyla hayal gücünüz, zevkiniz size kalmış. Bu şekilde boncuklarımı diziyorum. Sayısı önemli mi diye sorar iseniz de e, sayısı tabii ki de önemli. Bazen ben e, sayı da saymıyorum. Daha farklı, daha hmm, değişik durması açısından böyle renk sayısını farklı farklı dizebiliyorum. Şimdi bu kısma dizmeye başladım. Kaç tane olmuş? üç, altı, yedi ve sekiz tane dizelim. Dediğim gibi ikişer ikişer de dizebilirsiniz. iki beyaz, iki mavi. Tamamıyla hayal gücünüz size kalmış. Şimdi mavi boncuk e, kullanacağım. Mavi bir aparat kullanacağım. Yıldız aparatımı. Aparat, boncuk fark etmiyor yani. Şunları önce bir yakalım da şöyle biraz daha seri ilerleyelim. Yakmayı unuttum ben onları. Evet. Şimdi daha kolay geçiş yapacağız boncuklarımıza. Bu şekilde şöyle hemen geçirdim. Şimdi maviyle devam edelim.
iki, dört, altı, sekiz tane dizmişim. sekiz tane de mavi dizelim. Dediğim gibi boncuk sayısını istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Muntazam olmasını istiyorsanız aynı renklerde dizebilirsiniz. Aynı renklerde aynı sayıları dizebilirsiniz. Şimdi sekiz tane de mavi diziyorum. beş, altı, yedi ve sekiz. Yine şöyle isterseniz ayıcık da koyabilirsiniz. Dediğim gibi farklı olmasını istiyorsanız, daha sade olmasını istiyorsanız yıldızla devam edebilirsiniz. Elinizdeki objelere bağlı ve hayal gücünüze. Evet, şimdi bir beyaz yıldız taktım. Şimdi yeniden sekiz adet beyaz dizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bunu ne kadar devam edeceğiz? İpimizin. Evet. Şimdi tekrardan e, şimdi mavi bir yıldız koyacağım. Dediğim gibi tamamıyla e, objeler size kalmış. Şimdi beyaz sekiz tane dizeceğim. iki, üç, dört, beş, pardon, mavi dizecektim, karıştırdım, özür dilerim. sekiz tane mavi diziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi tekrardan bir beyaz yıldız alalım. Ve son olarak e, boncukla bitireceğiz arkadaşlar. Boncukları bitirirken sekiz de kullanabilirsiniz. Daha on, on iki de kullanabilirsiniz. Alt boncukların biraz fazla olmasına e, dikkat etmemiz gerekiyor. Oval durması için. Şimdi sekiz tane. sekiz, ben on iki tane dizeyim. Bir bakalım nasıl duracak. Ups, kaçırdık. Olur böyle kazalar. Biraz bazı şeyleri aşamadığım için henüz daha kafamı toparlayamıyorum, kusura bakmayın. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki adet boncuğumu, beyaz boncuğumu dizdim. Şimdi bu sol tarafımız bitti. Dediğim gibi bu aynı objeleri buraya da yapabilirsiniz ya da burasını daha düz e, boncuklarla yapabilirsiniz. Yani şimdi beyazla başlamışız. Ben maviyle başlayacağım. Şimdi sağ tarafa geldik. Solu bıraktık, sağ tarafa geçiş yaptık. sekiz tane mavi. Dediğim gibi daha uzun olmasını istiyorsanız, e, mesela renklerin birbirine karışmasını istemiyor iseniz daha e, şeyde yapabilirsiniz. Hani bu mavileri daha uzun da yapabilirsiniz. Ben genelde o şekilde yaptım o, boncuklarımı.
Şimdi hemen dizelim. Şıkır şıkır güzel güzel telefonlarımızı süsler. Telefoncularda fiyatları ne kadar e, inanın bilmiyorum. Sormadım da. Ama e, bana söylenen yüz iki yüz civarı olanlar da varmış. Tabi görüntüsüne de bağlı sanırım. iki, dört, altı, yedi ve sekiz. Evet. sekiz, dokuz, on tane yapalım. Bir bakalım bakalım nasıl duracak. on tane de. Tamam. on tane buraya dizdim. Şimdi beyaz, mavi şeklinde gideceğiz bu şekilde. Dediğim gibi bu objelerden bu tarafa da koyabilirsiniz. Burayı daha mavi de yapabilirsiniz. E, daha mavi de yapabiliriz isterseniz ama ben e, komple mesela mavi yapabilirsiniz. Komple beyaz yapabilirsiniz. Dediğim gibi tamamıyla renk uyumu, hayal gücü, hangi objeleri kullanacağınız size kalmış bir şey. Bakın on tane yapacaktım sözde. Yine kafam karıştı. Şimdi tekrardan on on yapmıştık. on on devam edelim. on mavi, on beyaz, on mavi, on beyaz şeklinde devam edelim. Boncuklarımızı dizmeye. beş dakikada yapıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz ve on. Şimdi maviye geçiyorum. on tane de boncukları da arada <laughs> kamerada hareket ediyorlar. Kusura bakmayın. Olanak ve imkanlar dahilinde şimdilik bu şekilde videolarım olacak. Daha sonra daha güzel, daha e, rahat videolarda çekeceğim. İnanabilirsiniz bana. Çünkü ben kendime inanıyorum. Evet. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu uzatmama gerek var mı onu da bilmiyorum. Yani dizim aşaması bu şekilde.
iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu şekilde şimdi e, dizim aşamasını şöyle anlatacağım size ben hemen uzatmadan, çünkü aynı şekilde diziyoruz. Çok uzatmama da gerek olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bakın, şu kısma kadar boncuklarımı şöyle tuttuktan sonra şu uçtaki boncuklarla bu uçtaki boncuklar aynı hizada olacak. O zamana kadar e, o kısma kadar, yani boncukların sağ ve solu eşit oluncaya kadar e, mavi beyaz mavi beyaz şeklinde artık siz nasıl diziyor iseniz o şekilde dizmeye devam edelim. Ben bir durduracağım, dizelim. Dizme şeklinde zaten bir şey yok, ipten geçiriyoruz. Dizdikten sonra bağlama kısmını göstereceğim. Şimdi son kısmı diziyorum. Beyaz kısmına geldim. Onları da dizeyim, hemen göstereceğim size bağlama şeklinde. Bağlama şekli de çok kolay, çok basit. Yani benim ben e, normal sade bir şekilde bağlıyorum ve belli de olmuyor. Şöyle hemen bir çekelim bakalım. Evet. Boncuklarım eşitleninceye kadar. Dediğim gibi e, burası fazla burası az gelir ise şöyle yapabilirsiniz. Buradan boncukları eksiltebilirsiniz. Bir tane daha dizeceğim. Pardon, kameradan çıkmışım. Bir adet daha dizdikten sonra boncuk kısımlarım eşitlenmiş olacak. Şimdi şöyle tutuyoruz. Bu şekilde tuttuktan sonra bakın eşitlendi. Daha küçük istiyorsanız ipinizi daha küçük de kesebilirsiniz. Hemen şöyle iki ucunu da alıyorum. Bu şekilde bir düğüm atacağım. Fakat çok sıkı bir düğüm değil ki e, boncuklarım alt kısmında, yani üstten alta kasılmasın boncuklarım. Şöyle bağladım. Şimdi gördüğünüz gibi charm'ım hazır. Şimdi bu kısımlarını keseceğim. Şöyle sıkılaştıracağım. İkinci düğümü attıktan sonra sıkılaştırın yalnızca. Birinci düğümü serbest atıyorsunuz. İkinci düğümü de sıkılaştırıyorsunuz. Şimdi iki kısmını da kestim. Ne yapacağım? Uç kısımlarını çakmağım ile yakacağım ki e, çözülmesin.
Daha sonra zaten boncuklar onları kapatacağı için e, yaktığımız kısımlar belli olmayacak. Daha farklı e, düğüm atma tekniklerim de var. Onları da e, dilerseniz kanalımda paylaşırım. Evet, charm'ım hazır. Instagram e, hesabımı takip etmeyi unutmayın. Minika alt hobi. TikTok'ta da hesabım yine minika alt hobi. E, Facebook hesabımda örgü, moda ve hobi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Böyle güzel güzel charmları da benimle paylaşırsanız yap, yaptığınız zaman Instagram hesabımda da ben de e, sizlerle e, charmlarınızı da paylaşabilirim. Hoşça kalın.